Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş Temmuz Pazartesi günü. Evet değerli arkadaşlar, bugünü de kapattık. Endeks bugün yüzde bir nokta on altı yükselişle kapattı. Pozitif bir yükseliş ve gün oldu değerli arkadaşlar. Haftalık analizimizde bahsetmiş olduğumuz rakam olan bin üç yüz doksan iki bugün son noktada direnç olarak çalıştı ve biz tam bin üç yüz doksan ikide e, günü kapatmış olduk. E, yarın itibariyle bu bize çok direnç olacağını zannetmiyorum. Yarınla iki, ilgili iki tane senaryo çizebilirim değerli arkadaşlar. Bir tanesi tabii negatif e, olmayacağım. Çünkü Perşembe günü itibariyle saatlik ortalamanın bakın üzerindeydik. Cuma günü hiç altına gelmedi. Sadece bir denedi. Saatlik ortalamaya kadar denedi. Ve bugün itibariyle saatlik ortalamayı hiç değmeden, aşağıyı bile denemeden direkt yukarıya doğru bir açılış aldı. Sadece şurada küçük bir kırmızı mum var. Ee, o da çok önemli değil arkadaşlar. Nazar olsun. Ee, ve günü çok güzel, güçlü alımlarla e, pozitif olarak kapatmış olduk. E, iki senaryom var demiştim değerli arkadaşlar. Bir tanesi eğer ki e, hafif böyle bir kar satışı gibi, ki zaten çok bir kar olduğunu zannetmiyorum ama her ihtimale karşı. Çünkü borsalar biliyorsunuz böyle sonsuza kadar ve bir anda yükselmez arkadaşlar. Bazen aşağıya gelir, sonra bir daha yükselir. Ee, burada e, yarın için en kötü ihtimal saatlik ortalamasına değmesini beklerim. Saatlik ortalamasını kırmasını ve altına gelmesini beklemiyorum kesinlikle arkadaşlar. Bunu özellikle ifade ediyorum. E, tabii yatırım tavsiyesi olmadan. E, o da şu an itibariyle bin üç yüz seksen noktasından geçiyor. Tabii yarın bu bin üç yüz seksen iki bin üç yüz seksen beş bantlarına kadar gelebilir. E, açılış pozitif olursa belki şöyle bir hareket yapabilir arkadaşlar. Şöyle saatlik ortalamayı deyip sonra tekrar yukarı çıkabilir. Bu birinci senaryom. E, tabii daha da kötüsü olursa e, burada kırmızı düşen çizgimiz bizi tutacağı kanaatini taşıyorum. O da bin üç yüz altmış dokuzdan geçiyor bugün itibariyle. E, tabii bunu hiç konuşmak istemiyorum. İkinci senaryom değerli arkadaşlar, aynen böyle son dört saatte almış olduğu şu mum gibi e, mavi yani yeşil mumlarla devam edecek. Yukarı doğru çıkacak ve ilk hedefimiz şuradaki bizim yükselen e, direncimiz olan bin dört yüz iki bandına doğru bizi götürecek. bin dört yüz ikiye giderse belki arkadaşlar ikinci senaryoda buraya çarpıp şuradan bir kar veya işte bir noktada geri çekilme yaşanabilir. Sonra tekrardan bu bölgelerde kapatabilir veya güçlü bir alım olursa bunun üzerine kadar çıkabiliriz.
Değerli arkadaşlar. Tabii çıkarsak şuradaki tepemizi görmüş oluruz. Şu bölgede işte bin dört yüz on beş bölgesinden geçiyor. Tabii bin dört yüz ikiyi geçersek değerli arkadaşlar benim için ilk hedef bin dört yüz otuz otuz beş bantları şu bölge olacak. Ee, ve hafta içerisinde de ben zaten haftalık analizde pozitif konuşmuştum değerli arkadaşlar. Ee, belki bu hafta bin dört yüz altmış sekizleri yetmişleri göremesek de bin dört yüz otuz üç bin dört yüz otuz beş bandını görme ihtimalimiz yüksek. Eğer geçen hafta ısrarla üstünde durduğumuz Tobo'yu yapacak olursa buna ilk etapta gitmeyebilir değerli arkadaşlar. Şurası bir omuz demiştik. Şurayı baş olarak görmüştük. Eğer öyle bir şey yapacak olursa tekrardan şöyle gelip tekrar aşağı inmeli, bize bir omuz daha vermeli ve böyle gitmeli ki biz o zaman formasyon hedefi olan bin dört yüz yetmiş hatta bin beş yüz civarına kadar endeksin taşıyacağını, taşınacağını düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Şu bölgelere doğru. Ee, yani böyle de bir ihtimal var. Yani her üç ihtimalde de değerli arkadaşlar yarın için pozitifim. Hatta bu haftanın geneli için pozitifim. Ee, benim görüşlerim, e, analizim bu yönde değerli arkadaşlar. Zaten dün haftalık analizimde de bundan bahsetmiştim. Evet. Dediğim gibi pozitif güzel bir mum aldık e, günlük olarak. Saatlikte zaten bunu gösteriyor. Yarın için en kötü ihtimal, yani öyle olacağını düşünüyorum. Belki saatlik ortalamaya kadar bin dört yüz seksen, seksen iki, seksen üç bantlarına kadar gelebilir. Onun dışında ekstra bir haber, negatif bir haber ve yurt dışından e, negatif bir bozma olmazsa değerli arkadaşlar yarını da bugünkü gibi pozitif düşünüyorum. Hatta e, biraz iddialı olmasın ama yarını bugünden biraz daha pozitif e, diye olacak diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Evet, söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirimleri açar, videoları beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese bol kazançlar.